Ben de anladım lan.
Hadi canım.
Ben hala anlamadım.
Ama ben de Avrupa yakasındayım ya.
Hayır, niye öyle bir şey yapayım onu anlamadım ben.
Daha rahat diyorum. Öyle olmaz mı?
Yani yan yana düz koyacağına birinin bakış açısı biraz farklı oluyor ama iki tane curve'ı yan yana koy.
Aynen. Hilal gibi oluyor ya masanda.
Bak.
Tamam.
Daha iyi olmaz mı diyor.
Şeyde gözün fazla sağa sola gitmiyordan kısa alanda çok şey görmek.
Evet. Cafer abi sen olmasan var ya anlatamayacağım.
Ay.
Ben sana anlatacağım.
Gelen var.
Arkanda
Çatı çok kalabalık. Çatı çatıya indi.
Ya.
Öldürsen üsttekini.
aşağı atladım yanlışlıkla.
Your teammate is sent to Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Kaldırdı birini.
Kaldırdı. Birini öldürdüm, birini düşürdüm, kaldırıyor. Yukarı çık, yukarı çık vur.
Bir dakika. Oo, nereden vurdu? İçeri gelmiş, içeri gelmiş, içeri gelmiş. Arkamdan vurmuş.
Dead Silence'tı galiba.
Aynen.
Altında Volkan.
Reload'dayım şu an. Reload'daydım.
Canı bir. Ya ikinci silah varmış ya.
Survive and you can redeploy.
Yetmedi be chat. Selam Anıl, hoş geldin.
Umut beni mi izliyor? Al bu sana gelsin.
Görmedim.
Curve alışan biri için flat çok küçük gelir kral. Küçük gelmesi ya şöyle, bu çok geniş geliyor bana. Sağ ve sol köşeleri kaçırabiliyorum.
Solda Cafer abi.
O yüzden söylüyorum zaten. 20 inç bulamadım. 24 inç bulamadım.
Hala orada. Sende.
Bak. Direkt geçti sende ama.
Bu silahı sevmiyorum.
Next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Gave them a proper sorting.
Abi yani şimdi
Kız seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler.
gazla yarışacağım bildiğin. Paraşütü kesmeden oraya gitmem lazım.
Yo, bence
Ay.
aynen.
Bu ne? Aa, circle geliyor arkamızdan. Şu helikopter atlamadık mı?
Atlayalım mı?
Ben atladım, sen git.
Yok.
Aleykümselam Ronin, hoş geldin. Hadi sen.
Tamam.
Aa, helikopter gitti lan.
Hmm. Basonti de aldı. Yani.
Hostile drop in watch the sky diyecek adama şimdi. Aha.
Şey o ya kral.
Kaldı. <laughs>
Adam şu an çıldırıyor.
Arç!
Görüyorsun değil mi Cafer abi şansı?
Ağacı çarpar mıyım sizce? Ne oluyor lan? Lan lan lan! Allah'tan var ya.
Supply box.
Ağaca mı çarptı o?
Hayır, adamın biri sniper vurdu helikoptere, critical oldu.
Büyük ihtimal arkadaki arabalar. Çünkü dağda durmuş sana sıkıyor ta.
Plate attım da.
Attın mı? Ben kaçıyorum topuk.
Hadi.
Ya şurada alırım şimdi plate'imi.
Objectives updated. Move to the next location. Be
Plate at lan.
Adam nereye?
advised, enemy team is tracking your location.
Ah 5 tane. Cafer abi.
Ha.
Kaan topuğuna sıkacağım ya.
Hadi bakayım.
Aa,
Kırmızı kapı.
Aa kapı kapı.
kırmızı kapı var lan.
Sen git istersen.
Sen de gel, beraber gidelim.
Tamam dur şu kutuyu aç.
Nerede lan, bulamadım.
Aşağıda mı?
Üstte bu.
Objectives updated. Move to the next location.
Burada gel. Yo, burada da değil. Oğlum neredesin?
Aşağıda değil mi lan?
Ha işte.
Aa, buradaymış, buldum.
Nerede?
Burada.
En üst.
Ben...
Şu kutuyu açıp geliyorum önce.
Tamam.
Ben üstte olduğunu tahmin etmiştim çünkü orada da çıkıyor.
Burada da var lan kırmızı kapı.
Sen oradan gir, ben buradan gireyim mi? <laughs> Pratik ya. <laughs> Pratik.
Primary objective accomplished. All supply boxes found.
Ne yapıyoruz? Söyle.
Gir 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 gir. Dal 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 kaçtım. <laughs>
Benim kapı yok oldu. Benim kapı yok oldu. <laughs>
Kapıyı mı bulamadın?
Recon is inbound.
Yok, kapı kırıldı gitti.
Üstte.
Have eyes on.
Gitti gitti. Kapı gitti.
Benim kapıdan gir. Benim kapıdan gir.
Tek kapıymış.
Ha benim kapıdan
Adamlar orada.
Have eyes on
giremezsin, adamlar orada.
<laughs> Adamlar orada.
work order.
Ay. No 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 no.
Ya ezik ya.
Sen bana bozuk kapıyı gösterdin.
Ya kardeşim kapıdan girmesini bilmiyorsa ben ne yapayım sana? Görüyorsunuz değil mi içeri?
Kapıyı bozdu ya.
Buradan mı baksın?
Go get that over.
Sana doğru süreyim.
Enemy UAV overhead.
Hostile spotted.
Evin bassından tırrek. O ne lan, yıldız var orada. O ne?
Sen?
Ha o şeyin. Ondan.
Ben olabilirim diyecektim.
Aa Umut para attım buraya.
Kim beni izliyordu?
There is the cash.
<laughs>
Evet.
Cafer abi seni izliyorum.
<laughs>
Cafer abi gördün mü? <laughs>
Bakıyorum.
Ay Allah.
Hadi gel buradan da çekelim.
Volki dur orada, oradan alayım.
Bu ne abi, bu ne bolluk ya.
Loadout drop inbound.
Allah abi gittim ben ya. Kusura bak.
Tamam tamam. Loot'a iniyorum.
Loadout çekeceğim.
Gerçek. Ezeydin kardeş.
Closing. Get to the new safe zone.
Ezeydin kardeş.
Munition here.
Sen beni o kadar ezdin arkadaş.
Got a loadout drop inbound.
Ben de seni ezeyim dedim. Ah, advansım var benim. Ya senin gibi.
Safe. You lost the enemy track.
Armor box atacağım Cafer abi.
Seni atacağım loadout'a da.
Drop'un oraya.
Şey, loot orada gel de. Alttan alınıyor mu?
Aha.
Arabayı çeksek.
<laughs>
Çöpün üstünden <laughs> çıkın alın arkadaş.
Alınıyor alınıyor.
Ha. Hadi gidelim.
Jeep mi?
Parayı atıyorum. Advance'ı basayım mı?
Üzerime düşüyordu. Kim yaptı? <laughs>
Aa, kim yaptı lan onu harbiden? Parayı attım.
Bayın üzerinde.
Kesin Volkan'ın işidir abi. Bir patlatsanıza şuradan. Net Volkan'ın işi o.
Advance var bende.
Aleykümselam demek. Daha maksimum 4 iç monitörler, onlara bakabilirsin.
Friendly advanced UAV
Sana para attım.
Ben 2K 240 Hz bakıyorum ama download.
Neyse.
2K 240 Hz. 24 iç monitör yok.
Şu bounty'yi alayım.
Hangi firmaya bakarsan bak. Aleykümselam Seyfettin, hoş geldin kral.
Aynen.
Nasıl bir monitör?
240 Hz 2K.
Objective is to eliminate the bounty target.
24. 25'lik veya da 20, yani 24.
25 de olur ya.
Bayağı kalabalık.
23 bile olur abi, hiç fark etmez.
Gas is inbound.
Adamlar kaçıyor ya. Ben şurada bir dostum çekip geliyor.
Get fire on my target.
This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound.
You're
Flag. Demem yok.
Ze tegenwoordig zo grof gaat. Ik kan niks.
Atayım mı abi?
Bir tane buldum abi.
Bir var mı?
sustaining fire here.
Var.
Şurada bana sıkıyor.
Tam olarak nerede?
Have eyes on. Don't bother.
Öldü.
Nice.
Hadi be.
Bu saatte tren üstündeki adam var. Tren üstüne oynayayım da.
Oyna oyna.
Armor'u kırık.
Oyunum ağırdı. Biri snipe attı bana. Sağ taraftaki. Şu muhtemelen.
Sağdaki olabilir mi?
Evet, o.
Marking waypoint coordinates. Don't bother.
Ona bir sürpriz yapacağım. Ah. Bobby 2 vurduk lan. Adam parası var mı acaba?
Bakın aradığım şey 24 inç değil yalnızca bak. İçerinde 2K olacak. 2K çözünürlük olacak. 240 Hz olacak arkadaşlar. Yok. Yani bulana hayır duası ederim yani. Biz araştırdık. Bak TR'ye geçtik. Dünyaya bak. Dünya şeyine baktık yani. Ürünlerine baktık. Yok abi, öyle bir ürün yok.
İleride adam olması lazım da tam hatırlarsın.
Aynen. Şuradakini vurmadınız değil mi?
Bilmiyorum.
Sağdakini vurdum ben.
Vurdun mu?
Snipe salonu vuruldu.
Copy that. Roger that. Afirmatif.
Afirmatif.
<laughs>
Buradaki adam nereye gitti? Oğlum parayı atsana bir ben.
Recon is inbound.
Bak. Adam
Para bende orada. Para bende orada. Umut al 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 al.
Nasıl lan? Yerde sürünüyor kanka. <laughs>
Ne yapıyor?
Mutfağı yerde falan <laughs> şey oldu lan.
Bug'a mı girmiş?
Ne yapıyor oğlum ben?
<laughs> Böyle durmuş dipçik atıyor.
Aa, kanka olduğu yerde böyle yerde dipçik atıyor adam. Salak.
O şeydeki Funny Moments'taki şeye benzemedi mi? Tamam, eski Gulag'da iki tane adam yere yatıyor.
Ya bıçağım yok oldu.
Dipçik atıyorlar ya.
Aynen aynen.
<laughs>
Klip alsanız işliyor.
Bence Kronos'u Fatal Error yedi.
Kronos Fatal yarar.
Hoş geldin Cem abi.
Boneyard'da adam vardı bu arada.
O zaman Boneyard'a gitmedik mi? Ben şuradan bir yeri çekeyim. Hani kimse yok kardeşim.
Aha. Şurada arkadaş.
Oğlum bu ne? İkinci circle 38 kişi.
Oha.
Camları tutun. Aimbot, aim kral, aim lord lobisi.
Harbiden ha.
Harbi bu ne ya? 38 kişi.
Sorun mu var acaba?
Çüş.
24 inç arıyorum işte Zek.
Olmayan.
Zaten 27 inç olsa monitör çeşidi çok fazla. O konuda Cafer abiye sunacağım hizmetlerimi kendimi.
Yeşilde 3 kişi.
Abi sen ne diyorsun o diyeceğim yani.
Burası değil de.
24 inç arıyoruz, mevzu o.
Değil mi?
Bulamıyoruz ki. Bir tane bulsak hangi marka olursa olsun onu da hani Le monitör olsa <laughs> alacağız, yok.
Sürekli köşeye dönüyor. Sürekli köşeye dönüyor.
Onlar birbirine ip bağlamış öyle geziyor bence.
<laughs>
Baksana üçlü pozisyon hiç bozulmuyor. Arabaya mı binecekler?
Biz de arabayla biner kaçarlar ya. Kamyon geliyor solumuzda.
Single yaptı.
Arabalı down. Karşıda bir tane var, dikkat et.
Positive ID on the bounty target. Sort them out.
Cancel that.
Downladım onu.
Kaldıracak galiba.
Benim pingimde iki takım var.
Ya.
Kaldırmış bile. Yo, kaldırmamış.
Bounty target is down. Well done.
Biri sende Volkan.
Duvarın arkasında galiba kanka.
Olabilir.
Losing ground.
Kaçtı şurada şurada.
Kamyon
Kaçtı kaçtı.
Şunun içinde adam var.
Cancel that.
kulübenin içinde, kulübenin içinde.
Ah, there they are. Contact.
Duvar dönüyor bu.
Kendi
İçeride ghost, haberiniz olsun.
İkinci kat down. Ben de oradaki.
Hangisi?
Ben de oradaki evde.
Benim geldi. Cross var
Mermilerin hepsi
İki kişiler miymiş lan mı?
bu adam.
parmaklıklara girdi.
İki kişiler miydi, bir kişiye mi sıktın sen?
Parmaklar.
Ben bir kişiye sıktım.
Öbürü
Onu
Ben de.
ölmüş önceden o zaman.
da aldım.
Vay be. Oha oğlum evet.
Cafer abi. UAV parası.
Get recon on my location.
Allah razı olsun.
Oo, sağ.
Snipe yedim.
Ah, so there they are.
Evet.
Nerede?
Contact.
Kamyondan. Görmeden vurdu beni ağaçlardan falan. Haberiniz olsun.
Sürünebiliyor mu?
Süründüm zaten de.
Armor'u kırık o.
Beni görmeden vurdu.
O adamlar nerede olabilir?
Biri daha kamyon arkasında. Armor'u kırık onun. Armor'u basıyor.
Kapı kapalıyken roket içeriye vurdu. Dibimde benim, gördünüz.
Biri daha var orada, biri daha var orada.
Duvar arkasına geçiyor.
Ben plate'liyim.
Precision attı.
Bana precision attı.
Adam. Kırık o adam.
Benim burada, benim burada binanın arkasında.
Kırık, kırık. Nice. Beni nereden vurdun oğlum sen?
Of. Sniper'lıya dikkat et. Abi o çok ortada kaldırdın. İnşallah ölmeyiz.
Birini vurdum ben.
Bir tane daha kaldı.
Beni nereden finishledi bilmiyorum.
Ha, selfie vardı kesin. Birini düşürdüm ben.
Ben bir tane daha kaldı. Beni sniper'la finishledi.
Nerede?
Ama nerede?
Arkamdan vuruyor, arkamdan vuruyor tepeden.
Bilmiyorum. Tepe.
Şuralardan bir yerden.
Anladım yerini.
Tek yakın ya.
Yakın mı?
Aha. Benim pingim biraz daha arkasında.
Sağında tam hemen önünde.
Selfie var.
Yok, selfie olamaz çünkü ben vurdum bir kere onu.
Markları siler misiniz?
Nice.
Bunlar nasıl hileli değildi ben onu anlamadım. Lobby çünkü ikinci circle 30 kişi kalmış. Ben %100 aimbot bekliyordum bunlardan.
Ben de.
Most Wanted'ı alacağım ya. Kamyonu alayım da. Kamyonun ahı gitmiş falan kalmış.
Get out of the way.
Got gas moving in. Most wanted designation accepted. You're a target now.
Get out of the way. I am the driver.
Enemy UAV overhead.
Benim kafadan arkadaşlar.
<laughs> Ben burada bir iki squad bulurum diyordum ama nasıl bulamadım anlamadım. Aha. Bak tenerden sallıyor mu?
Şu an ağzımı açtım.
Tenerden sallıyor.
Ben C4 yemeye gidiyormuşum.
Ben mayına basmaktan korkuyorum. C4'ü geçtim mi?
Yabancı da gidip geldi. Ha sen bir şey soracaktım ha. Bu aralar sen Heartbeat'e geçtin.
Ne?
Önünde adam var ta.
Önümde adam var, gördüm onu.
Sniper.
O Çinli ha.
Araba patlayacak, araba patlayacak.
Biliyorum.
O aynı squad, aynı squad.
Sniper yapan değil miydi işte? Yani?
O işte Çinli.
Aynı adam. Evet. Ben şey dedim ya. Fight esnasında araba patlayacaksın geleceğim.
Sen bir şey diyordun. Ben duyamadım onu.
Şey dedim diyorum ya. Heartbeat'e geçtin bu arada.
Evet.
Değişiklik olsun mu?
Adam görmüyorum, adam bulamıyorum. O yüzden Heartbeat'e geçtim. Herkes bir yılan, bir şeyler. 200 FPS alıyorum Cafer abi. Ama bak Allah senin yalancısı, sanki böyle 100 Hz'de oynuyorum ya. Akıcı gelmiyor abi oyun bana. Bu belki de benimle alakalı problemdir. Belki de hiçbir problem yok bilgisayarda. Bak şu an 220 FPS.
Biraz daha basarsan yırtacaksın hadi.
Sanki görüntüde titreme var abi. Sana anlatmaya çalıştığım şey o yani. Böyle
FPS mi çok ağır geliyor bize? Aslında düşürmek mi lazım yüzlere yine?
bilmiyorum ki ama görüntüde titreme var yani, ona eminim.
Loadout'u atlayın direkt.
You survived. Good job.
You survived. Good job. Oyun bile şaşırdı. <laughs>
Oğlum Mosonti'de adını bileni bilmiyordum ben senin. İşte şu yola çıktım arkadaşlar bak.
Hele şu yola çıktım arkadaşlarıma bak.
Sniper çekiyor.
Adamlar şuradan geliyor tamam. Bir grup.
Koydum Prijesini vendor'a.
Munition var mıydı daha?
O vendor'a gidelim, size bir sürü bir şeyler alalım.
Nerede ki vurdu seni?
Bu mu adam?
Bir tane self'lerde self var.
İki down'um var.
Self var. Self
İkisi öldü.
Vibe gelsin.
Parayı atayım size, girin vendor'a. Ne ihtiyacınız varsa alın. Heh. Attım buraya parayı.
Gas is closing in.
There is the cash.
Relocating the safe zone.
Zaten şurada lootlar mutlar var.
Marking AR.
Friendly UAV overhead.
Hostile spotted.
Ben lobide hile olduğunu düşünüyorum ama öldü mü hile ne oldu bilmiyorum. İkinci circle 38 kişiydik.
Galiba
İkinci circle'daydı daha hani.
galiba öyle oldu. Çünkü yavaş gitmeye başladı gördüm.
Şuradalar. Buradan görüşümüz var mı oraya?
Hostile spotted.
Solda stun patladı.
Mermi bıraksaydım.
Siz mi attınız onu?
Yok, şeyin içinde iki kişi.
Onu diyecektim ben de.
İki kişi. Minimum. Şu köşede duvar
Var mı?
3 kişi onun içi.
atabilir. Ha? Duvar at onu. Köşede.
Birini nakladım. Onu oynuyorum.
Geliyorum o zaman.
Birini daha nakladım.
Yedi. Yedi.
Get into the safe zone.
Parası var.
Ah, so there they are.
Arka sallıyor.
What's that?
Ya şey yapmamışsın.
ARM var mı fazla?
İçeride bir bastı. Farklı kişi. İki kişi minimum.
Armor'u kırık kesin.
Biri down.
Biri daha daha.
Adama iki tane kar attım. Üçü üçsünüz bu arada. Nice.
O ne oğlum, gaz yemiş adam ya.
Ahyar gidip self mi aldı? Ben tüküreceğini.
Yaptın mı lan o hatayı?
Ha, Bridget yok, Bridget'ini aldım ya. Unuttum ben seni.
Ha. Vay. Şu yola çıktığımız arkadaşlara bakalım.
Biri şurada.
Nerede diyor?
Move up.
Biri öldü. Biri down.
Nice. Aldınız mı o şeyi?
Losing ground.
Bir yerde yatıyor.
Made it through and took the win.
GG.
<laughs>
Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.